Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, şu benim yeni duomun kullanmış olduğu kostümü alacağım. Ve ardından bir el duo oynayacağız bakalım. Satın alalım bakalım. Tamamdır. <clears throat> Arkadaşlar buraya kapatmam lazım, bir saniye. Ekranı kapatmam lazım. Tamamdır. Şimdi kart bilgilerine girelim. Değil. Nereye koydum kartı? Bir saniye. Neymiş? Bu da değil. Hı, cebimdeymiş. Tamamdır. Bir saniye. <clears throat> Evet, az kaldı beyler. Bayanlar. <clears throat> Ve sipariş veriyoruz bakalım. Teşekkürler. Okay, thanks. Hayır dur dur şey kuşanmadan önce ekran açayım bir saniye. Tamamdır. Kuşanalım. Al. Yes baby. Haydi bakalım oynayalım. Bir duomuz var. <clears throat> Of, çok şekilli oldu ama ya. <clears throat>
My bestie and your bestie sit down by the fire.
Teşekkürler, teşekkürler alkış için. <laughs> Ay, pardon. E bu oyun niye başlamadı ya? Kanka sana ses geliyor mu şu şarkı sesi? Dışarıdan biraz düğün mü yapıyorlar? Bir şey yapıyorlar ama. Düğün mü yapıyorlar? Bir şey yapıyorlar ama.
Geliyor.
Hmm. Vay anasını, oraya kadar geliyor. <clears throat> Kanka gel dans edelim.
My bestie and your bestie sit down by the fire.
Oy çok iyi oynuyor. <laughs> Adama bak.
Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher?
Adama.
Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I go, ane.
<laughs>
Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane.
Yeni gelen gören kürek değil. Abi ya.
And your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make my bestie and your bestie.
Evet kanka nereye atlayalım?
Bilmem sen seç.
Bir saniye kanka. Buraya atlayalım bakalım. Pardon pardon. Kanka bir de videodayım, unutmuşum. <laughs>
<laughs> İnen yok gibi.
Çok iyi.
Silah çıktı mı sana?
Yok kanka hiçbir şey çıkmadı sana.
Bana bir S M G çıktı.
<laughs> Okey.
Benzinliğe gidelim.
Hadi. Biliyorum. <clears throat> Ha, M dört buldum.
Pompalı buldum.
Oo çok iyi. Ha, gidelim. <laughs>
Sen al onu.
Ha, açılırsa açılır. Kanka bölüşelim. Kanka kaç tane var senin pompalı mermisi? Ha.
Attım.
Hayır, toplam kaç tane?
Toplam on yedi mi?
Toplam on yedi mi?
Pompalı mermisi mi diyor?
Evet.
yirmi sekiz oldu şu an.
Tamam, ben de yirmi bir. Olsun bakalım. Benimki yirmi beş oldu. Okey. yirmi dokuz, yirmi dokuz oldu, iyi değil mi? Çok iyi.
Hı hı.
Eşit oldu kanka. Evet.
Ses geliyor şu sağdan. Ben mor pump yapıyorum.
Efendim kanka?
Bir adam uçuyor. Düştü.
Arkanda. Eğim tutmadı. Hayır hayır hayır.
Bir canı var, bir can. Abi bitirdi, bir can aldın onu. Hemen de bitiriyorlar.
My bestie and your best.
Güzel. Bir şey alayım mı sana kanka? Ne alayım? Ne alayım?
Benim pompamı al sen. Sen kullan. Sağda, sağında.
Nerede? Sağ.
Sağda mor pompalı var. Arkanda şu an.
Ha, nasıl göremedim ya ben? Sorry.
Bin papeli görevlerle alıyoruz. Onu da söyleyelim arkadaşlar.
Vay şerefsiz. Tamam ablanı götür açsın, tamam mı canım? Ay, heyecan yaptım. Pezevenkin
Bu tek kişi değil mi?
tek kişi gibi bir şey işte kanka.
Ya.
Tek kişi gibi bir şey işte kanka.
Ee, canı da azmış.
Kötü oldu ya. Bu kötü oldu ya.
Evet kanka, sen şimdi çıkıyor musun? Bir el dedik ama. Bir el dedik ama.
Evet, ben çıkayım.
Tamamdır kanka.
Akşam gelirim. Ben akşam
<laughs> Gece mi?
on on bir gibi gelirim ben.
Tamamdır kanka, o zaman oyunda olurum zaten, tamam, oynarız tekrar. Oynarız tekrar.
Tamam.
Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Sana da iyi eğlenceler.
Sağ ol.